Kadınlar Basketbol Ligi'ndeki ekiplerimizden Elazığ İl Özel İdarespor, cumartesi günü kendi sahasında karşılaşacağı Karşıyaka Çarşı Kolejli maçı öncesinde moral kahvaltısında bir araya geldi. Kahvaltı ve takımla ilgili bilgi veren baş antrenör Mehmet Özkan, takım olarak iyi yolda olduklarını belirtti.
Cumartesi günü oynayacağımız, içeride kendi evimizde oynayacağımız e, Karşıyaka maçından önce e, takımla beraber e, kafede e, kahvaltı için toplandık. Takımımızla beraber bir moral kahvaltısı yapıyoruz. E, son iki haftadır kazanıyoruz biliyorsunuz. İçeride Tarsus'u, sonra deplasmanda Turgutlu maçını kazandık. Bu hafta sonu da inşallah kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Takımın gidişatı şimdilik iyi. E, performanslardan memnunuz. Yani yeni transfer haberleri verebiliriz son dönemlerde. Ee, herkesi cumartesi günkü maçımıza davet ediyorum.
Kahvaltının verildiği kafe müdürü Serap Bahçecioğlu ise yaptığı açıklamada İl Özel İdare Spor'a başarılar diledi.
Elazığ İl Özel İdaresi kadın basketbolcularımızın cumartesi günü Karşıyaka'yla olan maçlarından dolayı motivasyon amaçlı kendilerini Elazığ Kahvaltı Kafede ağırlamaktan gurur duyduk. Kendilerine maçta başarılar diliyoruz efendim.